Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Balık burcu ile devam ediyorum sevgili balıklar. Yükselen Güneş burcu, Ay burcu balık olan arkadaşlarım. 16-21 Kasım haftası sizi neler bekliyor buna bakacağız arkadaşlar. Evet, herkes izleyebilir tabii ki. Beğenen, abone olan arkadaşlarım niyetime dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın arkadaşlarım. Evet balıklar, kanalımızın süper teşekkür butonu aktif, dolar işaretli olan yerden yaptığınız destekler sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetleriniz gerçek olsun arkadaşlarım. Ve dediğim gibi beğeni atan, abone olan arkadaşlarım niyetime dahil. Beğeni atmak, abone olmak ücretsiz arkadaşlarım. Emeğime karşılık bana destek olmak için, alma verme dengesinde kalmak için beğeni atan herkese şifa olsun diyorum. Evet sevgili balık burcum, haydi bakalım. Bakalım genel enerjilerin bize ne verecek. Bu arada arkadaşlar kanalımızın içeriğinde içine girerseniz kanalın içine aklımdaki kişi videoları ve burçlara özel kahve tarot bakımlarımız mevcuttur. Oradan bulabilirsiniz. Ayrıca aklımdaki kişi videoları zamansız zamanı arkadaşlar. Ne zamana niyet ederseniz o zaman izleyebilirsiniz arkadaşlarım. Haydi bakalım sevgili balık burcum, şöyle genel enerjilerin için kartları bir seçelim. Şöyle alıyorum. Evet sevgili balıklar. Öncelikle kolektife bir bakın bu arkadaşlarım. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Kişisel danışmanlık isterseniz videonun altında açıklamalarda bulunan linkten bize ulaşabilirsiniz. Instagram Duru Fal kanalımızdan da bize ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Genel enerjine baktığımda balık burcum, geçmişte yaşanan negatif durumlar var. Öfkelenmene sebep olmuş durumlar ya da öfke patlaması yaşadığın durumlar. Burada diyor ki geçmişi geçmişte bırak. Evet, duaların var. Dualarına istinaden toparlanacaksın zaten. Hatta bir takım kişiler tarafından belki küçük bir aile ya da küçük bir arkadaş çevresi olabilir. Onlardan destek alacaksın dedi. Ama sürekli geçmişi yargılamaktan, geçmişi sorgulamaktan, geçmişi düşünmekten vazgeçmezsen içindeki öfkeyi hiçbir zaman dindiremezsin dedi arkadaşım. Ve burada diyor ki eğer bunu gerçekleştirirsen, kendine ve karşı tarafa kızmaktan artık vazgeçersen yapman gereken sadece bu diyor. Bunu yaparsan gerçekten mutlu olacaksın. Ve burada bir toparlanma durumu olacak. Çünkü yürekte de bitmeyen bir sevgi var. İşte bu sevgiye istinaden bütünü yaşayacaksın ve kahkahalar atacaksın dedi balık burcum. Duaların gerçekleşiyor olarak verdi. Evet sevgili balıklar. Klasik tarotla devam edelim bakalım.
Haydi bakalım arkadaşlar. Kılıç Kralı, Kupa Prensi, Para Üçlüsü, Para Kraliçesi, Para Şövalyesi, Kupa Yedilisi ve Aziz. Şimdi bu kısımla uyumlanan arkadaşım, burada sana gelen bir nasip var. Bak, nasip, kısmet, gelecek olan haber, hem de öyle böyle beklentisiz olduğun, durağan geçen bir hayatın tam böyle bir evre içerisinde gelecek olan haber gerçekten sana böyle dolu dolu hayatı yaşamana sebep olacak. Muhtemel maddiyatla alakalı bir haber. Çünkü evraklarla uğraşacaksın. Bir şeyleri tamamlamakla alakalı, evrakları tamamlamak da olabilir. Bir koşturmaca içerisinde olacaksın dedi. Ve aldığın haberin üzerine yapacağın bu çabayla birlikte de bir zafer elde edeceksin arkadaşım. Hani bu yolu tercih edeceksin. Evet, o yolda ilerleyeceksin ve bu yolun sonunda da kazanan taraf olacaksın diyor arkadaşlar. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Para altılısı, para yedilisi, ermiş, asa beşlisi, kupa altılısı, adalet ve kılıç dörtlüsü. Şimdi balık burcum, bakın genel enerjinize de dua vermişti. Burada da onu verdi. Ermiş kartı. Yürekten ettiğin dualar var diyor. Bir haksızlığa uğramışsın muhtemelen ya da birisi gerçekten hakkına girmiş. İçine attığın, sindiremediğin, arkandan çevrilen dolaplara istinaden susmak konusunda bir türlü hazmedemediğin bir durum içindesin. Ve yine söylüyorum arkadaşım, korunuyorsun. Ettiğin dualarla korunuyorsun ya da birinin ettiği dualarla korunuyorsun ve ilahi adalet senden yana olacak dedi arkadaşım. Hani bu yaşadığın hüsranın sonu ya da bu olaya istinaden döktüğün gözyaşının sonu senin mutluluğun olacak arkadaşım. Çok fazla düşünüyorsun. Bu düşünceler içerisinde olumsuz düşünceleri at kafandan, tamamen dualara yönel. Bu yolda kazanan taraf olacaksın dedi arkadaşım. Peki devam edelim bakalım. Kılıç üçlüsü, kılıç üçlüsü, kupa dokuzlusu, para kraliçesi, ay kartı, Asa üçlüsü, Güneş ve Kılıç dokuzlusu. Evet, Güneş inşallah şifa olsun beğenen arkadaşlarıma. Seni zorlamış bir karakter muhtemelen ilişki içerisinde. Gerçekten zorluyor seni. Zor bir karakter, küstah bir karakter, aksi bir karakter. Bu kişiyle alakalı biraz dağılmışsın ama düşüncelerin de zaten hiç olumlu değil. Ancak burada ay kartı gördüğün gibi ya da sandığın gibi değil dedi. Şimdi karşı taraf da derin düşünceler içerisinde. Tamam, evet, bir zorluk yaşamış ya da yaşatmış, bir küstahlık yapmış ya da yapmamış, rahat gözüken bir karakter diyor. Ama aslında rahat olmayan ve gerçekten şu an derin derin düşündüğü bir durumda geçiyor. Canını yakmış ama arkadaşım diyor ki burada güneş kartı, bütün yaraların şifalanacak dedi Balık burcu. Aldığın darbeler, yaşadığın üzüntüler ya da yaralar, ilişkiyle alakalı olan durumlar da dahil toparlanacak dedi. Güneş diyor ki mutluluk yaşayacaksın hem de kafandaki bütün soru işaretlerinden kurtularak. Çünkü bir netlik elde edeceksin diyor arkadaşlar. Peki sevgili Balık burcum, enerji kartları bize ne verecek bir bakalım. Evet de doğurganlık, şans, korkular, özgünlük ve değişim. Evet balıklar, yeni bir projeye başlayabilirsin, iş değiştirebilirsin. Hayata geçirmeye çalıştığın bir proje varsa bu dönemde bunu gerçekleştirebilirsin. Şansının ve talihinin açık olduğu bir döneme giriyorsun. Dokunduğun her şey altına dönüşecek dedi. Sana gelecek güzel bir teklif var arkadaşım. Bu bir evlilik teklifi de olabilir. Çünkü romantik bir teklif. Gelecek olan teklife evet demelisin dedi. Şu anda baktığın yerden hayatın ya da olaylar karanlık gibi görünüyor olabilir. Ama diyor ki içeriye sızacak bir ışık olacak. Ve bu ışık gerçekten senin kalbini rahatlatacak dedi. Ve diyor ki seni bekleyen bir hayat var. Artık o hayata doğru özgürce ilerlemeye hazır olman gerekiyor diyor arkadaşım. Peki arkadaşlar, enerji kartım size ne verecek bakalım. Ay çok güzel verdi Balık burcum. Hadi bakayım, beğenenlere şifa olsun. O da seni düşünüyor dedi. Hakkında çok düşündüğün eşin, evladın, dostun ya da sevgilin, o da seni düşünüyor. Aranızın düzelmesini istiyor. Önemseniyorsun ve değer görüyorsun dedi arkadaşlar. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun. Beğenen arkadaşlarıma şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.